Hocam selamlar. Derinlikten ve derin insan olmaktan bahsettiniz. Derinlik tam olarak nedir? Rica etsem açıklar mısınız? Hayırlı akşamlar. Ahu Güray Hanım. Ya derinlik olmadan zaten e, bir güzelliğin anlamı kalmıyor ki. Geriye nedir? İşte lahmacun yer, yan gelir yatar. Yani çok ilkel bir hayat kalır.
Evet.
Allah derinliğin içine saklamıştır bütün güzel duyguları. Mesela Allah derin sevildiğinde e, iman geçerli oluyor.
İnşallah hocam.
Derinlikten değil mi? Allah'tan saygıyla Allah'tan korkulduğunda bu geçerli oluyor. Mesela insan helalini derin sevdiğinde zevk alır. Yoksa kadın etkileyici bir şey değildir ki. Yani kadının bir gücü yoktur. Normal, kaşı gözü olan bir insan, alelade bir insandır. Derinlik denen bir güç, tutku denen bir güç devreye girdiğinde kadın olağanüstü bir varlığa dönüşür. Yani e, hayret verici heyecan veren, hayret verici etki yapan bir güce dönüşür.
İnşallah.
Bu kadında gizlidir. Kadın bunu ancak akıllı, gerçekten kendisini seven, samimi bulduğu, gerçekten güvendiği e, helaline karşı bunu sunabilir. Yani onun bir modu vardır. Kadın onu tarar. Yani bu var mı, bu var mı, var mı, var. Onu gördüğünde akıllı bir kadınsa, imanlı bir kadınsa beyni hemen devreye girer. Ondan tam yani e, beş noktadan birden e, tam bir bağlantı olur. Yani bir, bir tanesi eksik olsa o kopar o.
Evet hocam inşallah.
Yani her yönden bağlantının olması gerekiyor. Her yönden tam e, iç içe ruh bağlantısına girdiğinde hiç kimsenin bilmediği, birçok insanın bilmediği derin bir güç ve derin bir zevk devreye girer. Buna tutku denir. Bu cennette var, Müslümanlara veriliyor.
Evet hocam.
Bunu e, bir kısmını Cenab-ı Allah Müslümanlar bu dünyada tattırıyor.
İnşallah.
Tutkuyu tattırıyor.
Evet.
Ama asıl yeri cennettir bunun. Bak eşlerine diyor, gözlerine, eşlerine tutkuyla diyor bağlamış. Tutkuyla bağlı, gözlerine, gözlerine bağlamış, eşlerine bakıyor.
Evet.
Fakat tutkuyla diyor Allah. En büyük zevk olarak Kur'an'da bu belirtiliyor. Yani en şiddetli zevk olarak.
Evet.
Yani şiddetli bir zevktir. Ee, tutkudan sonra e, sevginin anlamı meydana gelir. Ondan sonra o heyecandır. Onun mesela varlığından, kişiliğinden, bakışlarından, konuşmasından, ses tonundan, endamından, her şeyinden çok çok şiddetli etkilenmeye başlar.
İnşallah.
Öbür türlü mesela çok güzel oluyor kadın ama adamın gıcığına gidiyor. O mesela evlendiği delikanlı da mesela çok gösterişli güzel ama kadın evin içinde sığır besleniyor gibi geliyor. Yani yemek yemesi gıcığına gider, oturup kalkması gıcığına gider.
Evet.
Gelip ona sarılıyor mesela, sırtlan sarılmış gibi geliyor. Kızdırır kadını yani.
O bağlantı kurulamamış çünkü. Birkaç yerde bir kopukluk varsa artık o gitmez.
İnşallah.
Her yönden tam bağlantı olması lazım. Akıl yönünden, iman yönünden derinlikle bir bağlantı gerekir. Yani diğergam olması, fedakar olması, ince düşünceli olması, derin düşünen insan olması gerekiyor. O kütlükten bağlantı oldu mu insan e, zayıf yaratılmıştır diyor Allah ayette. Hemen küt bağı kopar. Artık onu sevemez.
Evet.
Yani istediği kadar zorlasın. İstediği kadar ne yapıyorsa yapsın. Diyorlar ki bana diyor büyü yaptı diyor. <laughs> Sen kendine yapmışsın büyüyü.
İnşallah.
Değil mi? Bize ya bir şey oldu diyor. Bir şey oldu bir şey oldu yok. Sen kendi kendine büyü yapıyorsun.
Evet.
Değil mi? Kendi kendine belanı arıyorsun. Ve Allah da veriyor.
İnşallah.
Ya diyor eskiden diyor çok sev- şey yapıyordum, seviyordum. Eskiden seviyordun, hevesin vardı senin. Bir gecenin içinde gitti ya diyor. Nasıl olduysa diyor. Bir saatin içinde gitmiş heves. Halbuki merak ediyor onu.
Evet.
Heves var o kadar. Hevesi gitti mi bitiyor. Yani o kadar, başka bir şey yoktur.
Evet.
İşte balayı, şeker ayı dedikleri o onların.
Evet. <laughs>
Tamam, merak ettiği bir şey oluyor. Birbirlerini merak ediyorlar. Hevese dayalı. Merakı gitti mi de hevesi de gitmiş oluyor. Sevgi bitti diyor. Sevgin yok ki bitsin. Yani başlamamış ki bitsin.
Evet. Evet.
Ee, onun için müminlere verilen özel bir güçtür tutku. Sadece onlara hastır. Yani küfür sürekli onun acısını çeker. Delalette, ehli fıskta ömrü boyunca sürekli, yani gece gündüz mesela gece onun acısıyla yaşar. Gündüz kalkar, sabah kalkar kalkmaz o sevgisizliğin, o eksikliğini sürekli hisseder. Yani vücudunda büyük bir eksiklik, açlık olarak hisseder.
Evet.
Sevgisizlik. Sürekli arar, düşünür ama bulamayacağına da inanır. Çünkü öyle bir yılıyorlar ki, ki inanç zayıflığı da var ve yılmış da oluyor.
Evet.
Zaten ilk geldiği kayaya çarptığında kafası yarılıyor, oradan anlıyor. Gidiyor bir kayaya daha kafasını çarpıyor.
Evet.
Yine ya anlıyor ki gitmeyecek. Ondan sonra sevgi gücü ölüye dönüşüyor. Yani artık ruhunda bir ölü ceset taşıyor bedeninde. Sevgisiz bir ruh taşıyor. Yani bir cesetle beraber yaşıyor.
Evet.
Ve onu artık çürütmeye başlıyor. Yani gözlerinde fer kalmıyor, bedeninde fer kalmıyor. Kendini canlandırmaya çalışıyor ama bir türlü canlanamıyor. Şevk, heyecan, hiçbir şey kalmıyor içinde. Sevgisizlik çok büyük bir felakettir.
Evet hocam.
Ve insanların yüzünde donukluk ve anlamsızlık ve bitkinlik meydana getirir. İnsanın enerjisini sürekli alır. İnsan çünkü su gibi, e, nefes almak gibi, hava gibi sevgiye ihtiyacı vardır. Allah öyle yaratmıştı. Bir sevgiyle yaşayacak gibi yaratıldık. Sevgi olmadığında feci şekilde çökme başlıyor.
Ve bu ele yüze de yansır. Yani insan bedenen de çöker. Hatta ahir zamanda diyor e, Peygamberimiz, insanlarda yüzleri değişecek, bozulacak.
Evet. Evet hocam.
E, hatta yüzleri diyor kirli bir görünüm alacak. E, çir, çirkinleşecek diyor hadiste. Ve insanlar çirkinleşmeye başladılar.
Evet hocam.
Değil mi? Çok nadir güzel insan. Nadir oluyor. Yani dünyaya bakın hep çirkinleşmiştir.
Evet.
Bizim milletimiz nurludur maşallah.
Evet. Maşallah.
İnşallah. Ee, aslında daha geniş bir konu ama ben şimdilik bu kadar anlatayım.
Maşallah hocam.
Haklı mıyım Berna bu konuda?
Tabii, haklısınız.
Ne yönden haklısın anlat. Kısa bir şey.
Yani hep derler ya, güzel olan insanın içindeki nur, kalbindeki temizlik yüzüne yansır diye ya da gözlerine.
Evet.
O yüzden hani söylüyorsunuz bence.
Maşallah. Doğru.
Yani güzellik imanla gelir.
Doğru.
Ee, ahir zamanda da sizin anlattıklarınızdan pay biçerek söylüyorum. Ahir zamandaki çoğu insan da sapkın olduğundan, o kalbindeki güzellik olmadığından, yüzüne yansımadığından çirkinlik devam ediyor.
Evet. E, e, yüzlerde kayma olur diyor.
Evet.
Hatta Peygamberimiz insanların e, insanların bir kısmının maymun suretine döneceğini söylüyor. E, maymun gibi olur diyor. E, zaten adam ben maymunum diyor zaten. <laughs> Değil mi ya? Milyonlarca insan, yüz milyonlarca insan sen nesin diyorsun? Ben maymunum diyor adam.
Maymunum evet.
<laughs> E Allah da maymuna çeviriyor.
<laughs>
Hayatı da maymun gibi.
Evet.
E, kişiliği de maymun gibi. Maymun olmuş oluyor.
Evet.
Yani kastedilen, hadiste kastedilen zaten adamın onu söylemesi. Yani maymun olduğunu söylemesi.
Evet hocam.
Maymuna dönecekler diyor. Maymun olduğunu söylüyor zaten.
Evet.
Bak çok manidar. Başka bir şey demiyor. Maymun diyor. Tabii.
Evet.
Evrim.
Yani çok manidar. Tamam, evrim bak Peygamber Efendimiz bin dört yüz yıl öncesinden söylüyor.
<laughs> İnandık.
Evet.